Tohumun Öyküsü kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bahçeden topladığımız domatesleri ve biberleri menemen yapacağız. Bakın dünkü topladığımız kapya biberler. Tabi arasında sivri biberlerimiz de var böyle. Bunları şimdi yıkayıp doğrayacağız. Daha sonra bu domatesleri de yıkayıp doğrayacağız ve menemenimizi yapacağız arkadaşlar. Biberleri temizledik arkadaşlar. Şimdi sıra tabii ki de domateslerde. Domatesleri de temizleyeceğiz. Daha sonra bunları doğrayacağız. Hadi gelin beraber domatesleri temizleyelim. Sonra da doğrama aşamasına geçelim arkadaşlar. Domateslerimizi de yıkamamız bitiyor artık arkadaşlar. Son bir kovamız kaldı domateste. Şunları yıkadık. Şimdi bunları da yıkayacağız ve doğramaya geçeceğiz arkadaşlar.
Ama yok, boş ver, reklam olur.
Arkadaşlar menemen için kapak almaya geldim ama burada 24.90'mış, yani 25 liraymış. Diğer markete bakacağız. Bir de oradan fiyat alacağız. Ona göre alacağız kapakları. Şimdi başka bir markete geldik. Kavanoz kapağı almak için arkadaşlar. Bakalım burada ne kadar fiyatı. Şimdi burada 22,5'muş arkadaşlar. O yüzden buradan alacağız. Domateslerimizi doğramaya başladık arkadaşlar. Bakın birazcık büyük doğruyoruz çünkü kazanda yapacağız. Kazanda yapacağımız için odun ateşinde zaten bunlar o sıcakta birbirine karışıp eriyecekler. O yüzden çok küçük doğramamıza gerek yok. Hani ocakta yapmış olsaydık eğer mutlaka küçük doğramamız gerekirdi. Şimdi gelin beraber bunları bitirelim doğramasını. Daha sonra biberin doğramasına geçelim. Domatesleri doğradık arkadaşlar. Birazcık da burada var. Bunları da doğradık. Şimdi arkadaşlar burası bizim kazanımızı koyacağımız ocak. Daha önce de sos yapmıştık. Dolu olduğu için şimdi temizliyoruz burayı. Şöyle geçeyim. O taraf biraz tozduğu için.
Şunu alayım yeniden.
Tamam, yeniden şey yapalım. Koyalım. Şimdi gelin biz de kazanı getirelim arkadaşlar. Ablam burayı temizlerken. Bizim kazanımız arkadaşlar. Şöyle tutalım. Dışı arkadaşlar şunlar deterjan. Yanmaması için. Bakın içi pırıl pırıl. Yan çevirmemiz lazım. Biz dışını deterjanlıyoruz. Katı deterjanla arkadaşlar. Böylelikle yanmıyor.
İs olmuyor. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi
Yanlarına çamur.
yanlarına çamur yapacağız arkadaşlar. İs olmasın diye. Biraz su tutacağız ya da şu çamur olan yerden çamur getirelim. Yağını döküyoruz arkadaşlar. Şöyle tabanının dolusu yağ dökeceğiz. İyi. Şöyle bakın kenarlarına da toprak koyduk. Kazanımız kararmasın diye. Şimdi altına yakacağız ve başlayacağız menemenimizi yapmaya. Arkadaşlar şimdi doğradığımız biberi döküyoruz. Altını yaktık.
Döküyorum.
Dök. Şöyle göstereyim, altı bir yandan yanıyor. Şu an yağ hemen kızgın olmaya başlar. O yüzden döktük ki döker dökmez biberleri yakmasın diye. Şöyle de bir kepçemiz var arkadaşlar. Babam yaptı. Şöyle biraz yayalım ki tabanına yanmasın. Alüminyonla kazanda ya da kapta diyeyim. Bu tür şeyler çabuk yanıyor arkadaşlar. Çünkü çabuk ısınan bir madde alüminyum. O yüzden. Arkadaşlar ateşimiz çok güzel yanıyor. Menemenimizin ateşi. Burada da biberimiz cısır cısır kavrulmaya başladı. Birazdan domatesini dökeceğiz kavrunca. Beraber kavrulmasını izleyelim arkadaşlar biraz. Şimdi gelin beraber domatesini dökelim biberimizin, menemenimizin. Biberleri kavuruyoruz arkadaşlar şu an. Bakın biraz dumandan net gözükmüyor. Domatesi döktüğümüzde net gözükür artık. Şimdi gelin beraber domateslerini dökelim. Şimdi domatesini döküyoruz arkadaşlar.
Yavaş yavaş kenardan dökülecek bakalım. Ya da o tarafa şey yapacak.
Domatesini de döktük arkadaşlar. Bakın çok güzel gözüküyor. Şöyle ateşi de göstereyim size.
Evet.
Ellerine sağlık anne. Annem de yemek getirdi arkadaşlar.
Şimdi bunu pişirmeye bırakıyoruz. Biraz sonra tekrardan sizin için çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar annem ablamla bize pilav getirmiş. Yanına da salata yapmış. Şimdi bir yandan menemenimiz olurken biz de burada bir yandan bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Tuzunu atıyoruz şimdi. Bir yandan da ben karıştırayım ablam atarken. O kadar buhar var ki arkadaşlar gözükmüyor menemenimiz. Ama yaptıktan sonra çok güzel olacak. Evet, şu an rüzgar estiği için gözüküyor arkadaşlar. Bakın altın gibi parlıyor.
Burayı da atıyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu işler çaysız olmuyor. Çay olursa yorgunluğumuzu atıyoruz. O yüzden çaylarımızı içiyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun bize. Arkadaşlar menemenlerimizi yaptık. Şimdi de kavanozluyoruz bir yandan. Bakın bayağı bir kavanoz menemenimiz oldu. Tabii bunu iki aile yiyecek. O yüzden çok olması normal. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.